Merhaba. Hadi oynayalım. Gel. Neredeyse hazır. Hadi açıp bakalım. Aa, ne kadar güzel bir kale yaptım. Kumdan kale. Merhaba Pepe. Burada ne yapıyorsun böyle? Ben buraya kumdan kale yapmaya geldim. Sence kalem nasıl olmuş Okan? Kulen çok güzel olmuş Pepe. <laughs> ha? Yağmur başlıyor. Hadi hemen gidelim Pepe. Hah. Hadi şu evde saklanalım yağmur bitene kadar. Evet tam zamanında girmişiz PP. Olamaz. Kumdan kalem dışarıda kaldı. Sanırım yağmur dindi Pepe. Hadi gidip kumamuzuna bakalım. Pepe bak kulen yıkılmış. Olamaz. Ben o kuleyi yapmak için ne kadar uğraşmıştım. Endişelenme Pepe. Benim bir fikrim var. Sen şimdi beni burada bekle. güzelim kulem yıkılmış. Yerle bir olmuş. Pepe üzülme artık. Bak ne güzel bir gökkuşağı çıkmış. Aaa ne kadar güzel. Rengarenk. Evet Pepe senin kolun gibi. <laughs> senin kolun da rengarenk. Bak Pepe yanımda gökkuşağı gibi rengarenk taşlar getirdim. Peki bu renkli taşlarla ne yapacağız Okan? Bir yol yapacağız. Aa bu taşlar çok güzelmiş Okan. Hadi yolu yapmaya başlayalım. Aa, yol çok güzel oluyor Okan. <laughs> evet, bittiği zaman daha da güzel olacak. <laughs> Bu yol çok hoşuma gitti. Peki ama neden bir yol yaptık Okan? Bu yol bir ev için Pepe. Şimdi bir ev inşa edeceğiz. Tır. Şimdi tırın getirdiği odunlarla bir ev inşa edeceğiz. Yaşasın! Hadi başlayalım. Şimdi bu odunları diğer odunlarla birleştireceğim. Aa, bu odunlar ne kadar ilginç böyle. <laughs> evet BP. Bu odunlar gerçekten de çok ilginç. Şimdi evin kapısını takmalıyım. Şimdi de evin penceresini takacağım. Şimdi evin çatısını yapmak kaldı. Şimdi çatının kiremitlerini birleştireceğim. İşte böyle. Bunlar da çatının son kiremitleri. Yaşasın! Çok güzel bir ev yaptık. <laughs> evet, bu harika bir ev oldu. <laughs> Yağmur başlıyor. Olamaz. Şimdi yağmur yüzünden yine evim yıkılacak. <laughs> Pepe, bu ev kumdan değil ki tahtadan. Yıkılmaz yani. haklıymışsın. Bak Pepe, evin yağmurdan yıkılmıyor. Evet Okan, gerçekten de haklıymışsın. <laughs> Aa, sanırım yağmur dindi. Evet, yağmur dindi Pepe. Evet, güneş açtı. Yağmurda evim tertemiz oldu. Evim yağmurda yıkılmadı. Yaşasın evim sapasağlam. <laughs> evet Pepe. Pepe bak bir gök kuşağı. <laughs> gördüm gördüm. Sen de inşaat yapmayı seviyor musun? Ben çok seviyorum. Sen de evde böyle benim gibi oynayabilirsin. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle. Hoşça kal. Merhaba. Hadi oynayalım. Gel. Merhaba. Ben Okan. Bu da bir liman. Limanlarda gemiler park eder. Şimdi gemiyle biraz gezeceğiz. Şimdi limanın bariyerlerini çıkartacağım. Artık gemimizi yüzdürebiliriz. Gemimizin yüzmesi için bu pervaneyi çevirmeliyiz. <laughs> Bak gemimiz ne kadar da güzel yüzüyor. <laughs> Bu çok eğlenceli. Aa! Bu ne kadar güzel bir liman. Merhaba. Sen de bizimle birlikte limanda oynamak ister misin? Evet, evet. Çok isterim. Hadi o zaman. Limanda biraz gezintiye çıkalım. Burada arabayla gezecek fazla yer yok. Hmm, haklısın. Ha, ben de liman için köprüler var. Bu köprüleri limana taktığımız zaman daha fazla yer olacak. köprüler hazır. İşte artık gezebilirsin. Yaşasın. <laughs> Bu çok eğlenceli. <laughs> Eğlenmene çok sevindim. Herkese merhaba. Ben de sizinle birlikte oynayabilir miyim? Merhaba Pepe. Sen bu liman için fazla büyüksün. Yani ben sizinle oynayamaz mıyım? Merak etme. Ben birlikte oynayabileceğimiz bir yer biliyorum. Hadi gidelim. İşte Pepe'yi bu havuzda yüzdüreceğiz. Peki ben burada nasıl yüzeceğim? Merak etme. Benim bir fikrim var. İşte bu şişme bir gemi. Bu uçak şeklinde şişme bir gemi. Şimdi onu bu pompayla şişireceğim. Hadi şişirmeye başlayalım. Oh, i̇şte şişti. Şişme uçağımız yüzmeye hazır. Yaşasın, bu çok güzel kırmızı bir uçak. Evet Pepe, hadi yüzmeye başlayalım. Hadi Pepe, yüz bakalım bu çok eğlenceli. <laughs> çok eğleniyorum. Yaşasın. Biz de yüzmek istiyoruz. Biz de. Tamam. Ben de size göre de bir gemi var. Hadi bakalım. Yelkenler fora Eğlenmenize çok sevindim. Ben yüzmeyi çok severim. Kanala abone olmayı sakın unutma. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle. Merhaba. Hadi oynayalım. Gel. Merhaba. Herkese merhaba. Bakın, yanımda tohum getirdim. Wow! Tohum mu? O da nedir? tohumlar sayesinde meyve ve sebze yetiştiririz. Tohumları ekeriz. Onlar büyüyüp meyve ve sebze olurlar. Aa, ne kadar güzeller. <gülüyor> <gülüyor> evet Pepe haklısın. Hadi tahmin et bakalım bunlar neyin tohumları? Hmm, şu yeşil olan sanırım salatalık. Doğru. O oh, bir salatalık. Burada bir tane de kırmızı tohum var. Bu kırmızı tohum da bir domates tohumu. Merhaba çocuklar. Aa, bunlar tohum mu? Havuç tohumu da var mı? Evet bebe. Havuç tohumu da var. İşte bebe. Bunlar havuç tohumları. Yaşasın. Ben havucu çok severim. <gülüyor> <gülüyor> Hadi o zaman siz beni burada bekleyin. Ben gidip kazı getireyim. Sonra da tohumları gömelim. İşte buradalar. Tırmıklar. Kürekler ve bir sulama kabı. Artık gidebilirim. İşte malzemeleri getirdim. Artık gidebiliriz. Hadi gidelim. Hadi gidelim. <laughs> i̇şte tohumları bu kum havuzuna gömebiliriz. Ben kum havuzunda çukur kazacağım. Pepe ve Bebe de tohumları gömecek. Bu harika bir fikir. <laughs> çukurlarımız hazır. Evet, artık tohumları ekebilirsiniz. Hadi şimdi ekmek istediğiniz tohumları seçin. Tamam, o zaman ben domates, salatalık ve patlıcan alıyorum. <laughs> o zaman ben de havuç, patates ve soğan alıyorum. <laughs> Birinci tohum. İkinci tohum. Üçüncü tohum. Bitti. Aferin Pepe. Hadi bebe. Şimdi de senin sıran. Birinci tohum. İkinci tohum. Üçüncü tohum. Bitti. Aferin çocuklar. Tohumları ektiniz. Artık çukurları kapatabiliriz. çukurları kapattık. Şimdi de tohumların büyümesi için onları sulamalıyız. Sebze ve meyvelerimiz büyüdüğünde onlara hayvanların dadanmaması için bir korkuluk yapmalıyız. Bu çubuklarla korkuluğumuzun vücudunu yapacağız. Sonra korkuluğumuza elbise giydirip sonra da başını yapacağız. Şimdi bu bantla çubukları birbirine yapıştıracağım. Şimdi korkuluğumuza bu elbiseyi giydirmeliyim. Şimdi de korkuluğumuza bir baş yapmalıyım. Wow. Vay canına. Korkuluğumuz çok güzel oldu. Artık hayvanlar meyve sebzelerimizi dadanamaz. Bakın çocuklar sebzelerimiz çıkmaya başladı. Wow. Yaşasın yaşasın. Sebzelerimiz olgunlaştı. <laughs> Artık sebzelerimizi sepete toplayabiliriz. Hmm. Salatalık Patlıcan Domates Patates Havuç Soğan. Bugün çok güzel oynadık çocuklar. Bir sürü sebzemiz oldu. Sen de böyle sebze yetiştirmeyi seviyor musun? Ben çok seviyorum. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle.